Komutanım merhabalar.
Merhaba Erdicim.
Sabah bir haberle uyandık. Bu sabaha karşı Rusya Ukrayna'ya işgale başladı.
Evet.
Bu konu hakkında bir çekim yapacağız bugün.
Evet.
Nereden başlayalım komutanım?
Şuradan başlayalım önce Erdicim. Ben şu konuyu hep önemsiyorum ve bu konuda da ısrarcı oluyorum. Diyorum ki bir konuda gerçekten derinlemesine bilgi sahibiyseniz o konuda konuşmanız, yorumda bulunmanız son derece sıhhatli, doğrudur. İhtisasınıza giren konularda. Eğer ihtisasınıza giren konular dışında çok affedersin otoboka, efendim çocuk bezinden Rusya'daki savaşa ya da işte Suriye'deki olaylardan Amerika'nın dış ticaretine her bir konuda bir şey söylemeye kalkıyorsanız o zaman yani sözleriniz sadece böyle basit bilineni tekrardan öteye gidemez. Sizin derinlemesine bir yorum yapabiliyor olmanız lazım. Şimdi bana da sosyal medyadan komutanım bu Rusya-Ukrayna savaşı hakkında neler düşünüyorsunuz? Eski bir asker olarak işte görüşlerinizi bekliyoruz falan diyorlar. E, güzel kardeşim, ben sabah kalkıp da e, benim vazifem o değil. Yani uğraşım o değil. Sabah kalkıp tekrar söylüyorum, elbette e, bir dünya vatandaşı olarak etrafımda ne olup bittiğini anlayacak kadar takip ediyorum da benim o konuda Rusya'ya gitmişliğim yok, Ukrayna'ya gitmişliğim yok. Harita üzerinden bakıp da oradaki bölgelerden işte şu bölgeden o oradan saldırırsa bu buradan falan gibi çok havada kalır. Yani bunları benim söyleyecek ne bir akademik altyapım var bu kadar derinlemesine, ne bu konuda bir makale yazmışım, efendime söyleyeyim, ne oralara gidip fiziken orada bulunmuşum. Bu hikaye olur ama bir şeyler söylemeliyiz elbette. Bu anlamda söyleyeceklerimi değerlendirirsek daha uygun olur. Bugün birkaç kişi daha hatırlattı, hatta o yayını da Tele bir'de aylar öncesi bir yayına çıkmışız. Montrö ile ilgili demişim ki biz de yaptık kanalda ama Tele bir'de bas bas bağırarak gayet heyecanlı bir şekilde demişim ki Montrö ile ilgili eğer tartışmaya açarsanız Amerikan gemilerini Dolmabahçe'nin önünde görürsünüz diye onu hatırlatıyorlar. O zamandan bugünlere aslında bir şekliyle biraz da kendi çapımızda öngörmeye çalışmışız. Şimdi bugün önce bir kere şunun altını çizelim. Yani bugünkü günde eğer demokratik, demokratik, demokrasiyle yönetilen bir ülke görünümünde iseniz dahi bu tür bir savaşı desteklemeniz, içinde olmanız, haklı görmeniz, sebebiniz her ne olursa olsun mümkün değil. Çünkü bizim evet zaten sorunlu bir bölgede yaşıyoruz. Suriye'de yaşananları, Libya'da yaşananları son dönemde biliyoruz. Ama Avrupa'ya da bu kadar yakın, efendime söyleyeyim, bu tür manzaraları biz doksanlı yıllarda eski Yugoslavya'nın parçalandığı dönemde görmüştük ki çok son derece insanlık açısından da çok vahim manzaralardı. Şimdi bugün daha çok kısa süre içerisinde Ukrayna'dan e, aldığımız görüntüler, evet bu o eski gördüğümüz görüntülerin tekrarı olduğu ve olacağı yönünde. Bu çok acı verici, insanlık olarak çok acı verici bir kere. Rusya'nın bu anlamda e, desteklenmesi söz konusu olmamalı. Sebebi her ne olursa olsun. E, her ne kadar bir askeri harekatın hedefi e, askeri tesisler, yani birinci hedefi askeri tesisler. Karşı tarafın gücünü kırarsın ki sana herhangi bir müdahalede bulunamasın diye. Şu ana kadar şu saat itibariyle bugün yirmi dördü değil mi ayın? Biz yirmi dördü Perşembe günü yapıyoruz. İnşallah akşama yetiştirirsin. Olmadı yarın akşama. Çünkü olaylar çok hızlı gelişiyor. Şu an itibariyle on bir havaalanı yetmiş dört askeri tesis etki altına alındı diye Rusya'nın bir açıklaması var. Ukrayna'da bir takım açıklamalar yapıyor. İşte karşı taraftan ne kadar can kaybı olduğuna dair. Ama gördüğümüz insan manzaraları, sivil insan manzaraları da oradaki savaştan haliyle etkilendiği ve Kiev'in boşaltılmak üzere olduğu, boşaltılmaya çalışıldığı, oradaki Türk vatandaşlarının da oldukça kötü durumda olduğuna dair haberler. Bu e, faaliyetlerin bize etkisi ne olacak? İlk önce demokrasi olarak bunun olmamış olması gerekirdi. Onu bir tarafa koyuyoruz. Öte taraftan karşı tarafta Amerika Birleşik Devletleri'nin e, hala e, dünyanın her bölgesini e, istediği gibi dizayn etme, Rusya'nın dibine kadar girme, dibine kadar girmeye çalışırken de Ukrayna gibi ülkelere, işte Gürcistan e, sanki NATO üyesi gibi kabul edilip Gürcistan üzerinden e, Rusya'yı çevreleme politikasına eyvallah etmedi Rusya. Yani Putin ey Amerika falan diye hiç öyle bir şey konuşmuyor. Bak hiç eğili meyli lafı yok adamın.
Çat çut.
Çat diye girdi. Çat diye girdi. Ve bunu yapabilmesinin arkasında da e, milli güç unsurlarından en önemlileri olan ekonomik gücü, ülkesinin bölgesel olarak, fiziksel olarak gücü, nüfus gücü, askeri gücü, bunların hepsi şu anda e, Avrupa'yı doğalgaz olarak beslemesi, onları oradan sıkıştırabilecek olması ki birkaç gündür Avrupa'nın ve Amerika'nın naif bir takım tedbirler üzerinden ekonomik baskı kurmaya çalışıp bir takım bankaların işlemlerini durdurması gibi bazı hususlar söz konusu olmakla birlikte Rusya bunun çok daha mislini karşı tarafa uygulayabilecek güçte olduğu için bu saldırganlığı gösterebiliyor. Tekrar söylüyorum, bu saldırganlığı kabul etmemiz bizim mümkün değil. Ama adam ülkesinin fabrikasını bilmem nesini satıp savup da sağa sola borçlanarak bu olaya kalkışmamış. Bak kimseye de sırtını da dayamıyor. Ha, Çin'le anlaşır. Çin tarafından kendisini güvenceye alır. Yarın öbür gün Çin'i kendi tarafına çekmek için bir takım anlaşmalar yapar. O kadar da boş değil. Çünkü zehir gibi adamlar. Bu insanlar ta K G B e, ajanlığından buralara gelmiş insanlar. Hani bizimkiler nereden gelme söylemiyorum onu, şey olmasın şimdi. Polemiğe girmeyelim, tamam mı? NATO'nun kuruluşu ve hemen ardından Türkiye'nin NATO'ya kabul edilişiyle beraber o dönemki, yani bin dokuz yüz ellili yılların İkinci Dünya Savaşı sonrasındaki e, dünya siyasetini ve oradaki dengeleri düşündüğünüz zaman demir perde ülkeleri ve iki kutuplu dünya diye bir düzen vardı. Zaten bu iki kutuplu dünya ne zamanki bin dokuz yüz doksanlarla beraber yıkıldı, aslında dünya bir dengesizliğe doğru gitti. Ondan sonra bu kadar savaş aslında olmaması beklenirken tırnak içerisinde daha fazla savaşla muhatap olmaya başladık. Amerika saldırgan ve bölgeyi kontrol eder tavrını hiçbir zaman sonlandırmadığı için efendim Irak'a, Afganistan'a müdahalesi, ondan sonra Suriye'de e, bizi de gaz, gaz vererek e, Suriye'nin karşısında tutmaya çalışması, Rusya'nın Suriye'nin hamisi durumuna gelmesi, Rus e, düzeltiyorum, Suriye'de şu anda e, Suriye'den kaçanlar için bile af ilan edilmişken orada hala bir e, bize etki eden bir nüfusun Türkiye'ye kaymış olması, bunların hep yan etkisi olarak karşımıza çıktı. Şimdi biz çok e, efendime söyleyeyim e, gerçekten diken üstünde bir bölgede yaşıyoruz. Bak şu konuştuğumuz yerden şurada bir tane bir sandal kiralasak, kürek çeksek bir iki saat sonra Karadeniz'e çıkacağız. Dibindeyiz, Fenerbahçe'deyiz. Şuradan Boğaz'ı geçtik mi Karadeniz'deyiz. Daha bak en yakın bize nasıl etkisi oldu? Yasa firmasına ait Marshall Adaları bayraklı bir tane Jüpiter isminde bir gemimiz beş numaralı ambar bölgesinden bir roket saldırısına uğramış. Allah'tan kimseye bir şey olmamış. Onlara da çok geçmiş olsun diyorum. Savaş böyle bir şey. Yani o roketler yarın öbür gün bize daha yaklaşmayacak mı? Suriye'de bu işler e, savaş sürerken kaç tane roketle bizim insanımız orada hayatını kaybetmedi mi? Biz bu kadar sıkıntılı bir coğrafyada yaşıyoruz ve bizim çok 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 akılcı e, politikalar üretmemiz lazımken biz güncel gelir geçer politikalarla bu düzeni devam ettirmeye çalışıyoruz ve arkada da bir yandan Rusya ile anlaşmaya çalışırken bir yandan da NATO'dan yana tavır koymaya çalışırken iki arada bir derede kalıyorsunuz. Siz zannetmeyin ki NATO, ben bak kesinlikle zannetmiyorum, istediği kadar Amerika desin ki bizim şu kadar uçağımız, şu kadar gemimiz vesairemiz hazır, biz etmez güzel kardeşim, etmez. Tamam mı? Ukrayna'yı da böyle arkadan ittirir. Ondan sonra ateşe e, atı verir. Zaten işin tarihsel konumu vesairesi içindeki o yara doksanlarda bu e, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin dağılmasından kaynaklı kay, kayıplarını geri alma çabası ya da hayıflanma çabası zaten ortadaydı. Sen bunu Ukrayna üzerinden kaşımaya kalktığın için Biraz da sen yarattın bu durumu. Yani İkinci Dünya Savaşı nasıl İngiltere'nin Almanya'nın saldırgan tavrına, Almanya'nın saldırgan tavrına çok da fazla eyvallah etmeden olabilir. Yani sizin aranızdaki sorundur o, ben karışmam ona dediği gibi aslında İkinci Dünya Savaşı'nı nasıl Hitler'i arkadan ittirerek, perde gerisinden, perde gerisinden ittirerek başlamasına sebep olduysa Amerika'da bugün NATO ve kendisi üzerinden Sovyetleri, Rusya'yı çevrelemeye, abluka almaya çalışırken böyle bir vahim durum ortaya çıktı. Bir kere bunu mutlaka ortaya koymamız lazım. Ha, bunun evet oradaki insan kaybı, insanlık dışı görüntüler açısından bir kere bizim insan olarak duyduğumuz üzüntü, bir bölgedeki komşularımızın bu şekilde bir çatışma içerisinde olması bizi muhakkak ki derinden etkileyecek. Şimdi bunun alta doğru gelelim. Bizi başka türlü nasıl etkileyecek?
Haber izleyelim.
Bakın bu akşam herkes şimdi benzin istasyonlarında kuyruğa giriyor. E, kuruş demiyorum. iki lira litre başına zam geliyor benzine.
Dakika bir gol bir.
iki lira zam geliyor bak. iki lira zam geliyor. Yani sen e, altmış litre deposu olan bir arabayı ya da elli litre deposu olan bir arabayı gece saat on ikiyi bir geçe, gece yarısını bir geçe yüz lira yüz yirmi lira daha fazla para vererek doldurmaya başlayacaksın ki zaten son dönemde bizim yaşadığımız infial e, efendim ortada, yani benzin e, ya da yakıt fiyatlarının e, ne kadar arttığı ortada. Şimdi biz daha fazla e, sıkıntı duymaya başlayacağız. E, bizim e, Rusya ile olan ticaretimiz, Ukrayna ile olan ticaretimiz oradan bir kere sekteye uğrayacak. İşin bak bu belki de hani maddelerin en altında kalacak ama iki ülke savaşırken sen zannediyor musun o ülkenin insanları geçen sene olduğu gibi kalkıp da buraya turizme gelecekler de tatil yapacaklar? Ha, bizimkiler savaşıyor orada ama hiç sıkıntı yok. Biz bu seneki yaz tatilimizden vazgeçmiyoruz mu diyecekler. Mümkün değil.
Ki böyle milletler değiller onlar.
Böyle milletler değiller. Yani orada e, iki tarafta birbiriyle dişe diş korakor bir mücadele içerisine girecekler. Tamam. Şimdi bizi bizi en yakından bak aşağı doğru ilgilendiriyoruz. Bugün gene çok tarihi bir gün. Bak biz bas bas neyi bağırmışız? Siz Kanal İstanbul diye bir rant projesi ortaya çıkarmaya çalışıyorsunuz. Ama burada sizin aklınızın yetmeyeceği bin dokuz yüz otuz altı yılında yapılmış bir Montrö Boğazlar Sözleşmesi var. Ve bugün bak neyin neyin mahkemesi yapıldı bugün? dört Nisan iki bin yirmi bir tarihinde bugünlerin geleceğini öngörerek Montrö ile ilgili çekincelerini dile getiren yüz dört amiralimizin davası bugün başladı. Yani darbe çağrısıymış diye. Güzel kardeşim, sen iki bin yedi yılında başlayan, on iki Haziran iki bin yedi yılında başlayan Ergenekon kumpasıyla o tarihte zil takıp oynayarak bütün sen donanmanı sekteye uğratacak şekilde elli sekiz E, amiralini, generalini bu işin içerisinde, görevdeki e, amiralini, generalini bu işin içerisinde dahil edecek şekilde bir davalar sürecinin destekçisi oldun. Destekçisi oldun. O, de, o destekçisi olduğun zümrenin insanlarını şimdi kalkıp yine yetkili yerlere getiriyorsun. Zinhar bunların binde birini yapmamış insanlara, insanlar hala biz FETÖ'cü değiliz, FETÖ'nün asla yanında değildik derken onlara çamur atmaya çalışırken meclis kürsüsünde, o şerefli makamda, meclis kürsüsünde Fethullah Gülen bu ülkenin çok önemli bir değeridir diyen adamları sen gelip şimdi tekrar bakan kuyruğuna, e, bakan koltuğuna oturtuyorsan e, o zaman sen dün de yanlış yerdeydin, bugün de yanlış yerdesin kardeşim. Bugün başlayan mahkemeyle sen aslında senin, tekrar söylüyorum, aklının yetmeyeceği bir anlaşmayı, senin beğenmemeye çalıştığın bir anlaşmayı yapan e, kişileri savunan ya da o anlaşmayı savunan insanları bugün yargılamaya başladın sudan bir sebeple. Yani öküz altında buzağı arayarak e, emekli yüz dört tane yüz dört amiralin bu konudaki çekincelerini söylediği bir metni yargılamaya kalkıyorsun. Ve bugün senin gene sarılacağın e, anlaşma hangisi? Montrö Boğazlar Sözleşmesi. Ha şimdi sen onu sen düşün güzel kardeşim. Bak Ukrayna başladı. Dedi ki Montrö'yü sıkı sıkıya uygulayın, buraya gemi geçirmeyin. Şimdi Rusya diyecek ki benim buradan şu gemimi geçirmem lazım. Şimdi bak o kadar ne, ne kadar kıymetli hale geldi, gördün mü güzel kardeşim? Ha, sen bütün bu yaptıklarınla aslında ülkene hizmet etmedin. Demokrasiye zaten hizmet etmiyorsun. Sen demokrasiye hizmet eden bir zihniyet olsaydın Fethullah Gülen'i bugün tekrar baş tacı eden insanları kendi sistemin içerisinde belli yerlere getirmezdin zaten. Gücü arkasına alan, savunduğundan asla değil, kalkıp da ey Rusya, ey Ukrayna, ey Amerika, ey Avrupa Birliği demiyor güzel kardeşim. Adam çatır çatır başlattım diyor. Bitti diyor. Yani benim göstere göstere ve söyledi de adam yani, dedi ki Çin'deki kış olimpiyatları bitsin, ben dedi hemen başlayacağım.
Göstere göstere.
Ve dediği gün saatte de hiç adamın yüzünde mimik bile oynamıyor. Yani o kadar net. Bak ve sen zannediyor musun ki bunun karşısında bu adam, ben bunu yaparsam Amerika ne yapabilir? Ben bunu yaparsam Avrupa Birliği ne yapabilir diye bunları alt alta yazmamıştır. yirmi bir madde sonrasını eğer düşünmediyse Putin, ben dediklerimi yutacağım bak bundan kaç ay sonra, tamam mı? Sen o daha şimdi birinci maddeyi çizdi. Karşı tarafa imkan da sunuyor. Diyor ki benim bu yönetimle, yani NATO'yu arkasına alan, Amerika'yı arkasına alan bu yönetimle sıkıntım var. Halkla da sıkıntım yok. Biz kendi aramızda çözelim. Gelme güzel kardeşim, benim dibime gelme diyor. Beni diyor azdırma diyor, tamam mı? Beni azdırma diyor. Yaptığıyla haklı mı? Hayır, gene söylüyoruz, haklı değil. Ama gücü elinde tutan Ey demiyor, bunu yapıyor. Karşılığında da ona bir şey yapıldığında ikinci maddesi, üçüncü maddesi, dördüncü, ha öyle mi güzel kardeşim diye.
Nükleeri başlatırım diyor.
Ne?
Nükleer savaş başlatır.
Ya oraya kadar iş gidecek, Allah muhafaza, bak tekrar söylüyorum. Şuradan bir sandala bin, sıkı kürek çektin mi akıntıya falan uydur kendini, birkaç saat sonra Karadeniz'desin. Aha o kadar yakınız. Bak İstanbul o kadar yakın, tamam mı? Bu işin göbeğine. Dolayısıyla biz şimdi ne anlattık bu programda başından beri? Bir, şunu söyledik, dedik ki derinlemesine bilgin olmadığı konuda konuşma. Nereden yürüyebiliyorsan, bilgin olan yer varsa oradan yürü. İki, dedik ki genel bir çerçeve çizdik. Zaten bunları istediğin iki program seyret, iki makale oku, bunları zaten söylersin. At çöpe. Üç, dedik ki insanlık olarak biz bunu tasvip edemeyiz. Evet, etmemeliyiz de zaten. Ama dört, bugünlerin gelebileceğini, bunların olabileceğini hep öngörmeliydin güzel kardeşim sen. Öngörmezsen bundan sonra sürekli bakarsın o ne diyecek, bu ne diyecek, o ne diyecek. Çünkü senin öyle bir yirmi bir maddelik değil, beş maddelik bile alt alta yazdığın, o ona öyle yaparsa ben buna ne karşılık veririm diyemediğin için bu gece saat gece yarısını bir geçeden itibaren benzinin litresini iki lira fazladan alacağız. Ondan sonra sonraki madde dedik ki sen bugüne kadar yapılmışları karalamak yerine, rant peşinde koşmak yerine, efendim birilerine e, E U yapıp efendim e, imkan sağlamak yerine bir bak bakalım bu anlaşmaların arkasında neler varmış.
Popülistlik var.
yüz sene öncesinde düşünmüş adamlar da böyle bir anlaşma koymuşlar. Ha o zaman sen işte öyle eskilerin söylediğiyle çok dikine dikine laf konuşursan aha böyle hayat yutturur sana ondan sonra. Bunu söyledik. Çok tehlikeli bir şey daha söyleyeceğim. Bak onunla bitirelim. Bunu kabul etmiyoruz eyvallah. Hatay'da şu anda Suriyeli nüfusu Türk nüfusunu geçti mi? Geçti. Yarın öbür gün şimdi bu adamlar da derse ki ya biz burayı tamam al. Eskiden de zaten biz burası Suriye'nin de biz burayı geri istiyoruz dediğinde ona ne tedbir alacaksın? Bu kadar insanlar, bu kadar Suriyeliyi sokma ülkeye, sokma ülkeye. Bir tane bak Suriyeli sokmadılar. Şimdi Avrupa Birliği Ukrayna'dan gelenlerin hepsini alıyorlar. O tarafa ama Suriyeliyi almadı. Onlar da şerefsiz, iki yüzlü bak görüyor musun? İnsanlıkla alakaları yok yani. Eğer sen e, insanlık peşinde bir e, kurum olsaydın ya da bir teşkilat olsaydın Suriyeli'den de senin insanlık olarak canın yandığı için alırdın. Ama sen de insanlık olarak sen üfle güzel kardeşim. Onlar bizim işte beraber bu ülkeyi kurduk, din kardeşim, kardeşimiz vesaire salla. Sen de onu onlar için almadın. Ama yarın öbür gün bak bu demografi bas bas bağırıyor insanlar. Bugün de söylüyoruz, yarın öbür gün senin başına bela olacak. Ez cümle, stratejik bir yönetim uygulamıyorsun kardeşim. Bugüne kadar da uygulamadın. Sadece o koltukta oturmak üzere E, efendime söyleyeyim, günü kurtarmak üzerine palyatif, yani anlık çözümler üzerine bir sistem kurmuşsun. O sistemin içerisinde bugün acaba konuyu ya da e, gündemi neyle meşgul edebilirim diye bir ortam yaratmışsın. Onun için dört Nisan iki bin yirmi bir tarihinde yüz dört amiralimiz hislenip de bir tane metin yazdı diye bugün kalkıp onları yargılamaya çalışıyorsun. E biz bundan on sene önce bu sıkıntıları çekerken, çektikten sonra nasıl sen onların hepsini yutmak zorunda kaldıysan, aha bugün yaptığın hatayı da yarın öbür gün yutmak zorunda kalırsın. Bu devlet yönetimi değildir. Dolayısıyla bu devlet yönetimini beceremeyenlerin de işi devlet yönetecek insanlara bırakması gerekir. Bir ülke ancak böyle yönetilir. Günlük, anlık, hey, hüt laflarla olmuyor kardeşim. Ee, bunu e, ifade etmiş olalım. Ee, başka da aklıma bir şey gelmiyor. Ee, emin ol, bak tekrar söylüyorum. Yani evet, bir e, konuya bir bütünsel bakış açım var ama bunun daha fazlasını öyle kalkıp da her televizyon ekranına çıkandan da dinlemeyin güzel kardeşim. Oraya gitmiş mi, orada yaşamış mı, orayla ilgili kaç tane kitap yazmış, kaç tane makale yazmış, buna bakabiliyor mu? Onun öngörülü konuşabiliyor mu? Yani durumun özetini yapan, tamam mı? Kahvede konuşabileceğim, burada iki tane Twitter, üç tane haberi alıp da o onu yaptı, bu bunu yaptı. Onu herkes söyler zaten. Yani bu olmamalı. Öngörülü. Bak bundan üç sene, beş sene, on sene, yirmi sene sonra ile ilgili konuşabiliyorsan git onu dinle, sen konuş, konuştuğunda git o insanlar dinlesin. Buna itibar etmek lazım. Biz de onu yapmaya çalışıyoruz. Dikkat çekmeye çalıştığımız hususlar, ihtisasımız olan konular. Montrö'nün siz elini ayağını öpün. Montrö'yü e, oluşturanların, yazanların, bugüne bizi taşıyanların elini ayağını öpün. E, biraz haddinizi bilin. Çok da dikine dikine konuşmayın Erdicim. Teşekkür ederim.